Ulusal Birlik Partisi Lefkoşa Milletvekili adayı Ahmet Savaşan ise uzlaşı kültürünü yeniden meclise kazandırmak için mücadele etmekte kararlı olduğunun altını çizdi. Ulusal Birlik Partisi Lefkoşa Milletvekili adayı Ahmet Savaşan yıllardan beridir kaybedilen ve özlemi duyulan saygı ve uzlaşı kültürünün yeniden meclise kazandırmak için mücadele etmeye kararlı olduğunu belirtti. Yapılan seçim gezileri esnasında halkın U B P'nin değişmeye yönelik eğilimini heyecanla ve büyük bir memnuniyetle karşıladığını savunan Savaşan, günümüzde toplumun siyasetçiden iletişime açık, çalışan ve üreten özelliklere sahip olmasını talep ettiğini vurguladı. Ulusal Birlik Partisi'nin gerek tecrübeli gerekse de ağırlıklı olarak yeni adaylarıyla çağa uygun, üretken ve şeffaf bir siyasi anlayışın ülkede egemen olması için çaba göstereceğini de vurgulayan Savaşan, bu yeni dönemde turizmde, eğitimde, sağlıkta, tarımda ve diğer bütün sektörlerde Ulusal Birlik Partisi'nin başlattığı projelerin bir an önce bitirilmesinin ve yeni projelerin geliştirilmesinin önemine işaret etti. Savaşan siyasi partilerin hemen hemen tümünün de üzerinde mutabık kaldıkları ve milletvekillerinin seçildikleri partilerden başka bir partiye geçmelerinin, yani halkın iradesini gasp edilmesinin önlenmesi ve milletvekili transferlerine son verilmesi için derhal yasal düzenleme yapılmasının şart olduğunu kaydetti. Ulusal Birlik Partisi milletvekili ve milletvekili adayı Hüseyin Özgürgün ise seçime artık çok az